Arkadaşlar selam. Bu TRB'deki bölgeyi hemen açıklayacağım size. Buranın mantığı, şimdi böyle bir işlem almıştık. Almıştım daha doğrusu, bunu sizle paylaşmadım. Buradan sonra fiyat buradaki biriken likiditeyi aldı. Daha sonra bu likiditeyi almasına rağmen zaten buraya gelirken güçlü mumlarla geliyor. Fark ettiyseniz de bu likiditenin üzerinde bir kapanış gerçekleşiyor 15 dakikalıkta. Ve likiditeyi almasına rağmen herhangi bir zayıflık göstermeyip tekrar buralarda oyalanmaya başlıyor. Daha sonra bu fiyatı buraya iten bir bölge var. Fiyatı şu harekete bakarsanız burada <clears throat> şöyle bir reversal var aslında. Burada bakın. Buranın kırılımı, bu satıcılı supply'ların geçilmesi ve buranın güçlü mumlarla geçilmesi. Retest'te şu fitillere kadar bir temizlik. Daha sonra bu temizlikten sonra iç yapıda bullish oluşumlarla birlikte son bir demand oluşuyor. Bu demand'in üzerinde de bir IC bölgesi oluştuktan sonra untested bir IC. Bakın burada test yok herhangi bir şekilde. Buradan fiyat hedefine kadar güçlü mumlarla gidiyor. Burası untested bir IC. O sebeple buranın sola doğru çektiğimiz zaman da güzel temasların olduğunu görüyorsunuz. Bakın burada, burada, bu alanlarda, bu bölge, şu bölge. Yani bir nevi bir SR gibi düşünebilirsiniz 5 dakikalıkta. O sebeple bu alanın güzel bir tepki alanı olduğunu biliyorduk. İki R kadar verdi zaten. Ben bir TP aldım. Geri kalanını da bu tepeye asıl hedefine doğru taşımaya çalışacağım. Yani şu tepede olabilir belki. Bu fiyatın entry'e geliş şekli birazcık sıkıntı, buraya almış gibi, alıp düşmüş kırılım gibi duruyor ama kırılımın olması için malum biliyorsunuz fiyatı tutan bir alıcı bölgesi vardır. Bu alıcı bölgesi kırılmadığı sürece bu fiyatın yukarı hareketi devam edecektir. Buradaki bu structure'daki alıcı bölgesi de buradaki IC ve şu demand alanı ama daha çok şu IC bölgesi burayı tutması gereken. Zaten şu anda buradaki alıcılar bu fiyatı tuttu. Bakalım risk free bir şekilde taşıyorum. Fiyatı hedefine taşırsa pozisyondan yaklaşık 4, 2, 2,5, 2,5 R kadar bir kar edeceğim. Stop entry olursam da 1 R kadar bir karla ayrılacağım. Yani benim için risk kalmadı bu pozisyon. Devamında burada fiyat hareketi nere olabilir? Fiyatın bence artık burada aşağıda bıraktığı likiditeyi temizliyor. Bakın burayı. Burada likidite neresi? Şuradaki dolu mum. Burayı temizliyor. Temizledikten sonra burada yeni bir high geliyor ve güzel bir şekilde ucuzladığını görüyoruz. Burada artık fiyatın Şu demand'den alıcıyı bulup yukarıya hedefine gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Buraya alış sebebim bu şekilde structure tutan kendi likiditesi kapalı, bakın likiditesi kapalı bir alıcı base alanı IC bölgesi aslında iç yapıda ne? Bir demand bölgesi. Zaten IC alanları genelde şöyle bir likiditesi kapalı untested bir demand ve demand'in sol tarafında kesiştiği güzel temaslar. Klasik bunun sebebi buydu bu işlemin. Teşekkürler.